Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sorare'de kadro kurarken dikkat etmemiz gereken özellikler nelerdir? Nelere dikkat etmeliyiz ve bazı püf noktalar var. Bunlardan bahsedeceğim. İlk kayıt olduktan sonra kadro kurarken nasıl oyuncu almalıyız, neye göre oyuncu almalıyız, bunları konuşacağız. Fakat öncelikle eğer hala Sorare'ye kayıt olmadıysanız son videonun altındaki referans linkinden kayıt olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdi gelin kadro kurma ekranına gidelim. Sorare'ye ilk kayıt olduktan sonra yukarıda çıkan ilk 10 ücretsiz özel kartımı talep et yazılı mavi butondan kadro kurma ekranına gidebilirsiniz. Burada unutmayın ki 400 milyon dolarlık sanal bir bütçeyle kadronuzu oluşturacaksınız. Ve bu oyuncular yaygın kartlardan oluşacak. Yani satılamaz kartlardan oluşacak. Burada size iki soru soruyor. İsterseniz 10 oyuncuyu otomatik olarak seç deyip sisteme bırakabilirsiniz bu seçimi. Fakat bu pek verim alabileceğiniz bir seçenek değil. Benim tavsiyem sizin kendi takımınızı oluşturmanız. Tabi bazı kriterler var. O kriterler çerçevesinde bunu yapacaksınız. Fakat yine de eğer kafanızda bir taslak oluşsun istiyorsanız 10 oyuncuyu otomatik seç deyip daha sonra da siz bir düzenleme yapabilirsiniz. Mesela öyle diyelim. Gördüğünüz gibi kendisi otomatikmen 10 tane oyuncu seçti. Buradan oyuncuları tek tek kontrol edip beğenmediklerinizi çıkarıp yerine başka oyuncular alabilirsiniz. Örneğin diyelim ki forvet almak istiyoruz. Burada zaten 10 milyonluk bir bütçemiz kalmış. Biz bunun üzerine bir oyuncu çıkarıp yerine başka bir oyuncu alalım. Mesela şu Kyogo Furuhashi'yi çıkaralım. Ve kendimize 56 milyonluk bir bütçe yarattık böylelikle. Şimdi buradan filtrelemeden forveti seçeceğiz. Şuradan. Buradan tıkladığınızda forvet oyuncuları açılır otomatikmen. Fakat bizim 56 milyonluk bir bütçemiz var. Yani mesela Asensio burada 329 milyon. Biz bu oyuncuyu alamayız bu bütçeyle. Ondan dolayı fiyatı buradan filtreleyerek 56'ya kadar indireceğiz. 57 yapalım. <clears throat> Şimdi gördüğünüz gibi mesela burada Angel Correa var. Atletico Madrid'de oynuyor. Şimdi bu kriterler nelerdir? Bunlardan biraz bahsedelim bu noktada. Şimdi arkadaşlar bir oyuncuyu seçerken dikkat etmeniz gereken ilk nokta o oyuncunun ilk 11 oyuncusu olması. Yani eğer yedek oyuncu alıyorsanız bir kere zaten kadroyu lige göre kurduğunuzda, yani oynadığınızda o oyuncudan puan alamayacaksınızdır. Neden? Çünkü yedekse oyuncu oynamazsa puan alamazsınız. Her ne kadar Oynama ihtimali var diyerek aldıysanız da oynamazsa puan alamazsınız. Yani önceliğimiz bizim o takımın oyuncusu olması. İlk 11 oyuncusu olması. Tabii alırsınız sonra sakatlık olur, kart cezası olur. Bunlar hani olabilitesi olan şeyler fakat bunların haricinde oyuncunun ilk 11'de oynaması lazım. Mesela Angel Correa'nın Atletico Madrid kariyerine bir bakalım. Son 5 maçta gördüğünüz gibi oynamış ama vasat bir performans sergilemiş. Siz eğer Angel Correa'yı tanıyorsanız ve diyorsanız ki hani bu oyuncu potansiyelli bir oyuncu. Şu 5 maçta kötü, kötü oynamış olabilir ama işte önümüzdeki maçlarda daha iyi olacak falan vesaire diyorsanız bu oyuncuyu gelip alabilirsiniz. Fakat gördüğünüz gibi performansı biraz vasat kalmış. Biz diğer alternatiflere bakalım. Mesela Pedro var. Pedro da burada 5 maçın ikisinde oynamamış. Diğer alternatiflere bakalım. Mesela şurada Kulüp Brugge'ün forvet var. Bu da pek oynamamış. Gördüğünüz gibi ilk kriterim o oyuncunun ilk 11 oyuncusu olması. Yani benim için son 5 maçın 5'inde de forma giymiş olması gerekiyor bir oyuncuyu seçmem için. Mesela burada Standard Liège'in genç bir forveti var. Balik Vişe adında. Bu oyuncu son 5 maçta da forma giymiş. Genç de bir oyuncu. Bu yaygın kartı aldığım takdirde ilerleyen yıllarda bile kullanabilirim ben bu kartı. Burada iyi bir performansı göstermiş. Onun dışında biraz vasat kalmış. Yine bakmaya devam edelim. Farklı bir alternatif için. Evet, şu an filtreyi yeniledi. Tekrar filtreleme yapmamız gerekecek. Evet, dediğimiz gibi önce ilk 11 oyuncusu olması bizim için önemli. Ondan sonra o ligde bu oyuncunun oynadığı o ligde yeterince maç olması önemli. Bir örnek verelim bunun için. Mesela Belçika liginden Balik Vişe'yi aldığımızı varsayıyorum. Burada gördüğünüz gibi şu an 3 Ocak tarihinde ben bu videoyu çekiyorum. Bu oyuncunun son maçı 26 Aralık tarihinde olmuş. Ondan önce 20 Aralık, ondan önce 16 Aralık. Yani son 3 maçına bakarsak bu oyuncunun oynadığı maç aralığı biraz açılmış diyebilirim. Neden? Gördüğünüz gibi araya bir hafta girmiş. Şimdi siz Sorare'de liglerde oynarken şunu fark edeceksiniz. Mesela şu an açık ligler 1'inden 5'ine kadar, bir de 5'inden 8'ine kadar. Fakat bu oyuncunun diyelim ki sadece 8'inde maçı var. Yani siz 1 ile 5'i arasındaki bu ligde, o ligde bu oyuncuyu kullanamayacaksınız. Sadece 8'indeki 5 ile 8 arasında açılan liglerde bu oyuncuyu kullanabileceksiniz. Yani bizim için önemli olan bu oyuncunun oynadığı o takımın maç aralığının, maç sıklık aralığının iki maç arası aranın çok uzun olmaması gerekiyor. Buna da dikkat etmemiz lazım. Yani Belçika Ligi bu yandan biraz sıkıntılı. Öyle bir uyarı yapabilirim size. Onun dışında bir oyuncuyu seçerken yine sakatlık probleminin olmaması gerekiyor. Yani kronik sakat olmamalı o oyuncu. Çünkü kronik sakat bir oyuncuyu seçtiğinizde bir örnek verelim. Perotti'yi mesela diyelim seçtiniz. Perotti son maçlarda iyi bir performans sergilemişti Fenerbahçe'de. Sonra bir sakatlık yaşadı ve siz Perotti'nin kartını ne kadar oldu? Yaklaşık 1,5 aydır kullanamıyorsunuz. Böyle de bir durum olabilir. Yani kronik sakat oyuncuları almayın. Sırf bir maçı iyi, iki maçı iyi oynar diye buna değmez. Çünkü Sorare biraz uzun vadeli bir oyundur. Bir yandan uzun vadeli yatırım yaparsınız. Bir yandan uzun vade düşünürsünüz. Ondan dolayı kısa vadede yüksek puan getirecek oyunculardan ziyade uzun vadede size puan kazandıracak oyuncuları seçmeniz daha önemli. Bunun haricinde bir özellik daha, ortalaması yüksek oyuncuları tercih etmelisiniz. Bunu da zaten size anlatırken az önce söyledim. Ortalamanın yüksek olması önemli dedim. Bunu da şöyle göstereyim. Mesela az önce de dediğim gibi Angel Correa'nın son 5 maçtaki ortalamasını görüyorsunuz. Şimdi bu oyuncu elbette 60-70 puanlık maçlar çıkarabilir. Ama <clears throat> şu an gördüğünüz üzere <clears throat> çok özür dilerim. Bu oyuncunun son zamanlardaki puan grafiği düşüşte. Yani <clears throat> yüksek puanlar alamıyor. Bundan dolayı bizim daha yüksek ortalamalı oyunculara yönelmemiz lazım. Bu şekilde tarayarak oyuncuların son performanslarına bakarak. Burada mesela hangi takımmış bu? <clears throat> Charleroi, Anderlecht, pardon, Charleroi'de bu oyuncu. Belçika Ligi'nde ve 46 milyonluk bir bütçe alıyor bizden. Son 5 maçtaki ortalamalarına baktığınızda burada 2 maçta yüksek bir ortalama almış. Son maçta da biraz ortalamanın bir tık altında kalmış ama 5 maçta da oynamış ve gördüğünüz gibi yüksek performanslar gösterebilen bir oyuncu. Tabii ki maç aralığı biraz yüksek ama elimizdeki bütçeyle en iyi alternatif konumunda şu an bu oyuncu. Shamar Nicholson ismi. 23 yaşında forvet oyuncusu. Tercihimizi bu oyuncudan yana kullanabiliriz.
Şimdi mesela yine 10 oyuncu seçtik. Geriye 10 milyon bütçemiz kaldı ve şu an kadromuzu kurmuş görünüyoruz. Tabii burada diğer oyuncuları beğenmemiz önemli. Yani bu örnek olsun diye yaptık bunu. Siz tabii ki diğer oyuncuları değiştirip veya sıfırdan kendiniz de kurabilirsiniz. Burada önemli olan bu videonun konusuydu. O da bir oyuncuyu seçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor bunlardı. Bir özet geçelim. <clears throat> Bir oyuncuyu alırken ilk kriterimiz o oyuncunun ilk 11 olması arkadaşlar. Son 5 maçına bakın. O oyuncu son 5 maçta ilk 11 oynamış mı? Tabii ki bu mesela bir as forvet sakattır. Onun yerine de oynuyor olabilir. Sonra mevki değişeceklerdir. Buna da dikkat edin. Bunu da bir kontrol edin. Ama dediğim gibi son 5 maçta da oynaması önemli. Onun dışında o oyuncunun bulunduğu ligin maç aralığının çok olmaması. Mesela Japonya liginden oyuncular veya Kore liginden oyuncular aldıysanız şu an bu liglerin maçları yok. Ve sakatlık probleminin olmaması önemli. Kronik sakat olmaması lazım. Ve ortalamaları yüksek oyuncular olması gerekiyor. Bu şekilde bu videoyu sonlandırıyorum. Kadro seçiminizi yaptıktan sonra da bu arada şunu da söylemeden geçmeyelim. Burada kalan 10 milyonluk bütçeyi arkadaşlar daha sonra kullanamazsınız. Bu size sadece ilk kayıt olduktan sonra kadro kurmanız için verilen bir sanal bütçedir. Yani isterseniz buradan tekrar oyuncuları ekle çıkar yaparak bu bütçeyi tamamen de kullanabilirsiniz. Ama siz eğer kadronuzun yeterli olduğunu düşünüyorsanız bunu yapmanıza tabii ki gerek yok. Son olarak da buradan onayla butonuna basıp kadronuzu liglere yaymaya başlayabilirsiniz. Liglere dizmeye başlayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bize destek olmak için abone olup videoyu paylaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.